Yüz kaslarını inerve eden sinir nervus facialis'tir. Nervus facialis glandula parotidea'dan başlar. Bunun 5 dalı ayrılır. Bu dalı ramus temporalis, ramus temporalis bu dalı. Bu dalı ramus zygomaticus. Gördüğünüz gibi zigomatikten geçiyor ramus zygomaticus. Bu dalı ramus buccinator, yani buccales, ramus buccales. Bu dalı ramus mandibula. Şu alttaki dalı da ramus colli'dir arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Ramus colli, ramus mandibula, ramus buccales, ramus zygomaticus şunlar. Bu da ramus temporalis'tir arkadaşlar. Daha sonra bir de bizim nervus trigeminus vardı. 5. Kraniyal siniri çıktığı bölüm. Bunun 3 tane dalı vardı arkadaşlar. Nervus maxillaris, nervus mandibularis, nervus ophthalmica. Bir daha söylüyorum. Nervus maxillaris, nervus mandibularis, nervus ophthalmica. Nervus ophthalmica göz ve kafayı inerve eden bir sinirdir. Burada göstereyim. Nervus ophthalmica da iki bölüm ayrılır. Buradaki bölüm nervus supraorbitalis, nervus supraorbitalis. Bu nervus supratrochlearis'tir. Nervus supraorbitalis, nervus supratrochlearis'tir arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra burada nervus maxillaris ayrıldığı dalları var. Buradan foramen infraorbitalden çıkan nervus infraorbitalis'tir. Buradan nervus zygomatica facialis'tir. Şuradaki nervus zygomatica temporalis'tir. Bir daha söylüyorum. Nervus infraorbitalis, nervus zygomatica facialis, nervus zygomatica temporalis'tir arkadaşlar. Buradan da zaten nervus mandibula'nın kolları çıkıyor arkadaşlar. Nervus mandibula'nın kolları çıkıyor. Bu şekilde.